Evet. Merhabalar diyelim. Bugün Bursa'dayız. Bursa'nın neresindeyiz?
Bağlandı. Bursa Gürsu Organize Sanayi Bölgesi. OSB'deyiz.
Bursa Organize Sanayi Bölgesi'ndeyiz. Bursa'ya sıfır plotter, bilgisayar, modelhane sistemi verdik.
Ateş Tekstil'e.
Ateş Tekstil'e. Ali Bey isim.
Ali Bey, şirket sahibi.
Ben de Ali. Memnun oldum.
Çok teşekkür ederim.
Plotter hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Amin. Cem cümlemize.
Şimdi plotter'ı kullanacak arkadaşlar, size kağıt, genellikle bunu kağıt nasıl sarma yapacak plotter onu göstereceğim.
Evet.
Bakın. Biraz buradan ok yönlerinden bak. Geri ileri sardırabiliyorsun.
Pay veriyoruz sanırsam.
He.
Evet.
Ya. Burada kağıt bant kullanın. Bunlar çünkü yapıştığı zaman burada iz yapıp kirlendirebilir. Kağıt bant kullanın. Kağıt bant daha kolay kalkar. Daha da kirlendirmez. Bantlardan kullanmayın.
Bağlandı ona.
Şöyle bakayım. Şurayı da bantladıktan sonra biraz pay veriyoruz. Şuradaki sensör çubuğumuzu yukarıda yatağına şuraya biraz daha yönüne indiriyoruz, indiriyoruz. Şuradaki yatağı var.
Evet.
Yerine yerleştiriyoruz. Bu sensör, çubuk sensör gördükçe kağıt dönmeye başlıyor.
Şuraya değil mi?
Yok, şuradaki oyuya koyuyoruz. Şuradaki yatağına koyuyoruz.
Tamam.
Şimdi buradan paspalımızı gönderdiğimizi farz ediyoruz. Bir tane paspal gönderdik.
Play tuşu değil mi?
Evet, play tuşuna bastık.
Play tuşuna bastığımızda.
Paspalımızı gönderdik. Plotterımız çizmeye başladı. Otomatik olarak da kağıdımız sarmaya başlayacak. Sensör çubuğu burada sensör gördükçe kağıdı sarmaya başlayacak.
Başlıyor.
Eğer kesimhaneniz atölyenin dışındaysa paspalı çizecek. Çizdikten sonra bu şekilde rulo haline getirecek. Bunu dışarıda atölyeye bu şekilde kolaylıkla taşıyabilirsiniz.
Evet. Üstüne de pastel kalemle model kodunu, firma ismini yazacak.
Evet. Yazıyor da pastalda yazıyor.
Evet.
Model kodu yazıyor. Paspal üzerine bilgiler yazıyor.
Ha. Okey.
Hiçbir şey size elle yazmanıza gerek yok. Gördüğün gibi sarıyor şu anda.
Tamam. Teknik bilgi için çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz. Ne zaman ihtiyacınız olursa bizi arayabilirsiniz.
Sağ olun.
Telefon numaramızı buraya yapıştırdık.
Çok sağ olun. Çok güzel.
Bursa'ya bayağı plotter satıyoruz.
Evet.
İstanbul'dan geliyoruz.
Maşallah.
Devamını dileriz inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Başka tanıdıklarınız olur, vesile olursunuz, yönlendirirsiniz.
Çok güzel.
Orada.